Merhabalar. Bugün biz yengemlere geldik. Ee, bize çay ve leblebi, kurabiye ve e, lokum hazırladı.
Lokum.
Ee, ondan sonra şimdi içmeye başlayacağız.
Evet. Ben de konuştum arkadaşlar, fazla ses çıkmamış.
Evet arkadaşlar, biz yiyeceğiz. O zamana kadar sizi de sizi de çayımıza davet ettik ama <laughs>
Telefonum. Telefonum biraz fazla ses sık çıkıyor.
sizi davet ederdik ama tabii telefon olduğu için gele.
Merhaba arkadaşlar. Bu akşam bayrama gelmişiz. Hepime gelmişiz, misafire gelmişiz. Gördüğünüz gibi çayımız, lokumumuz, kurabiye, nohut. Benim kızım da nasıl çok gülüyor. Gördüğünüz gibi. Çok çok kızımız da gülüyor. Gül gül gül. Biraz daha gül. Hayırlı akşamlar, görüşürüz.
Oldu.
Arkadaşlar nohut dedim, leblebi diyorlar. İsmi leblebidir. Bize takip edin. Abone olun.